Risale-i Nur birinci vazifeyi yaptı. 2 ve 3. vazife o kadar ehemmiyetli değil iddiası. Risale-i Nur'un veya Bediüzzaman Hazretlerinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın 3 görevinden birincisini yani iman vazifesini yerine getirdiği, diğer iki vazifenin ise daha sonra talebeleri tarafından tamamlanacağı iddiası birçok nur talebesi tarafından öne sürülen bir yanılgıdır. Cevap: Bediüzzaman Hazretleri ahir zamanın büyük Mehdisi üç büyük vazifeyi birden bizzat yapacaktır diyor. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifelerden birisini bir cihette yapması itibariyle ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını alamamışlar. Demek ki Hz. Mehdi Aleyhisselam üç görevi birden yerine getiren, yani hem dünyanın imanına vesile olan, hem İttihat-ı İslam'ı kuran, hem de İslam ahlakının dünya hakimiyetini sağlayan kişi olacaktır. Bazıları Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sadece bir görevi yerine getireceğini iddia ediyorlar. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri ise ahir zamanın büyük Mehdisi dünyanın imanına vesile olmak, İttihat-ı İslam'ı kurmak ve İslam ahlakını hakim etmek olan üç büyük vazifeyi birden bizzat yerine getirecek diyor. Biz bazı kişilerin şahsi yorumlarına değil, Bediüzzaman Hazretlerinin sözlerine itibar ediyoruz.